Merhaba dostlar. Son zamanlarda WhatsApp çok konuşmaya başladı. Nereye gitsem, hangi siteye girsem WhatsApp'ta WhatsApp. Bununla alakalı bir video çektim ve 30.000 izlendi neredeyse 2 gün içinde. Tekrardan tamamen değinmek için ve bunun yanında WhatsApp'la Telegram'ı karşılaştırmak için bir video çekme gereği daha duydum. Öncelikle WhatsApp ne yapmak istiyor? Yani burada sizin Telegram'a geçmeniz mantıklı mı yoksa değil mi? Bunun hakkında konuşalım. Başta zaten WhatsApp sizin bu gizlilik sözleşmesinden önce de zaten bilgilerinizi çalıyordu. Yani burada yeni bir olay değil aslında bu. Bunu sadece Apple'ın yeni sözleşmesiyle gizlilik politikasından dolayı artık kullanıcılara söylemesi gerekiyordu. Yani ben bu bilgileri çalıyorsam kullanıcılara bildirmek zorundayım. Apple'ın yeni gizlilik politikasıyla böyle bir şey ortaya çıktı. WhatsApp'ta önümüzdeki seçenek sundu. Ya bunu kabul edersin ama bütün bilgilerini alırız ya da kabul etmezsin, bütün bilgilerini almadan sadece aldığımız eski bilgilerinle beraber bu kadar kalır diye önümüze bir seçenek çıkardı. Evet, önceden beri alıyordu. Siz kabul ettiğiniz zaman hala almaya devam edecek. Ama kabul etmezseniz ya da tamamen kapatmak isterseniz tamamen de kapatamıyorsunuz. Yine birkaç bilginiz WhatsApp'ta yine kalıyor. Ne olacak peki? Yani herkes Telegram'a geçiyor. Mantıklı mı? Yani mantıksız, çünkü Telegram da aynısını yapacak. Hani Telegram da yakında reklam vermek isterse sizin bilgilerinizi paylaşmak isteyecek. Çünkü ilgi alanlarınıza göre karşınıza reklam çıkartıyor. WhatsApp'tan Telegram'a geçtim. Instagram'ı kullanıyorsun. Instagram da Facebook şirketine ait. WhatsApp da Facebook şirketine ait. Burada aslında Facebook'la paylaşılıyor dediği olay facebook.com, yani Facebook uygulaması değil. Burada Facebook'un şirketiyle beraber paylaşılıyor. Yani nereye geçseniz de, nereye hangi uygulamayı kullansanız da, Telegram'ı kullansanız, Signal'i de kullansanız maalesef ki verileriniz çalınacak. Peki veriler çalınma kısmında WhatsApp'ta hangi verilerimiz çalındı? Uçtan uca şifrelenen mesajlaşma kısımları çalınmadı. Yani onlar hiçbir şekilde çalınmadı. Fakat fotoğraflar ve videolar için aynı şey diyemem. Fotoğraflar ve videoları kullanmış olabilirler. Çünkü bunlar üzerine deneyler yapıyorlar, yeni şeyler üretiyorlar vesaire filan. Mesajlaşma dışında bütün her şeyinizi, konumunuzu, gittiğiniz arkadaşları, ilişki durumunuzu, aşk hayatınızı filan hepsini tahmin edebiliyorlar. Bizi izliyorlar zaten. Her türlü de izleyecekler. Fazla kasmanıza gerek yok. Diyorlar ki yerli uygulama üretelim. Yerli uygulama da yine çalacak. Yani siz devlete bağlı olmadığı sürece, kar amacı gütmediği sürece o uygulamanın, emin olun ki bütün verilerinizi yine çalacaktır mesajlaşma dışında. Yani burada siz nereye gidersiniz gidin, İnternet aleminde bir cihaza sahipseniz, bir bilgisayara sahipseniz, tanınmamak istiyorsanız, anonim olarak tanınmak istiyorsanız, örnek veriyorum ki yaşınız 18, 50 dersiniz, kızsanız erkek dersiniz ya da ne bileyim isminizi değişik verirsiniz. Bu şekilde takılabilirsiniz ama yani bu kadar da kasmaya gerek yok. Eninde sonunda zaten çalacaklar. Eğer cidden hiç kullanılmamasını istiyorsanız bilgilerinizin, yani hiç teknolojiden alakanız olmaması lazım. Çünkü ne yaparsınız yapın, yüklediğiniz bütün uygulamaları, kullandığınız bütün web sitelerin çoğunluğu genellikle bütün bilgilerinizi çalıyor. Kısacası demek istediğim şu ki, eğer bir uygulamada reklam yoksa ve ücretsizse oradaki para kazanılan ürün maalesef ki siz oluyorsunuz. Ve bu verilerimizle Ülkelerin seçimlerini bile etkileyebiliyorlar. Aslında baktığınız zaman küçük bir şey gibi duruyor. Alsın verilerimi tamam diyorsunuz. Ama bir yandan da baktığınız zaman çok büyük bir şey. Ülkenin siyasetini bile değiştirebilecek bir yapıya sahip. Onun için bu veriler tamamen korunmalı. Avrupa Birliği'nde WhatsApp bu verileri çalmayacağını belirtti ama Türkiye'de böyle bir adım yok. Türkiye devletinin de buna göre adım atması lazım. Sosyal medya devlerine Türkiye'ye temsilci koydurmayı biliyorsun ama bunu yapmayı bilmiyorsun. Belki de ileri zamanlarda yaparlar umarım. Şimdi gelelim Telegram ve WhatsApp'ı karşılaştırmaya. İlk önce Telegram ne? Telegram WhatsApp benzeri mesajlaşabileceğiniz bir uygulama. Ama WhatsApp'a göre bence daha fazla olanaklara sahip. Rus yapımı olduğu için bana soğuk geliyor. O yüzden dolayı yani hiçbir zaman Telegram'ı ısınamadım. Sadece bazı gruplara girmek için telefon grupları var takip ettiğim, haber grupları var. Onlara girip sadece onlara bakıyorum. Onun dışında kullanmıyordum ki bu zamana kadar. WhatsApp'ın 2 milyara yakın kullanıcısı var. Yavaş yavaş zaten bu düşüyor. Telegram'ın ise 500 milyona yakın kullanıcısı var. Neredeyse WhatsApp 4 katı fazla kullanıcıya sahip. Ama herkes derse ki WhatsApp'ı siliyoruz, WhatsApp'ı siliyoruz, WhatsApp'ı siliyoruz. Telegram'a büyük bir artış olduğu için herkes Telegram'a geçebilir. Bunun yanında WhatsApp'tan bir dosya göndermek istediğiniz zaman, bu örnek veriyorum ki belge olsun ya da bir video olsun, 100 MB'a kadar gönderebiliyorsunuz. Ama Telegram'a geldiğiniz zaman bu 1,5 GB'a kadar çıkabiliyor. SIM kartı WhatsApp'ta olmadan kullanamazken Telegram'da SIM kartı olmadan da kullanabiliyorsunuz. Gizli sohbet kısmı var. Gizli sohbet kısmı Telegram'a özel, WhatsApp'ta yok. Bunlara da değineceğim tekrardan. Gizli sohbet ne? Yani normal sohbette Telegram'da nasıl oluyor? Bunları tek tek size anlatacağım. Maalesef ki WhatsApp'ta mevcut değil ama Telegram'da yine mevcut. SS bildirimleri, yani ekran görüntüsü aldığınız zaman karşı tarafa WhatsApp'ta bildirim gitmiyor ama Telegram'da aynı Instagram'da olduğu gibi bildirimler gidiyor. Sürekli mesaj WhatsApp'ta bulunmuyor fakat Telegram'da bulunuyor. Bunun yanında sonradan mesaj düzenleme, yani attığınız bir mesajı düzenleyebiliyorsunuz. Örnek veriyorum ki A harfini yanlış yazdınız, B yazacaktınız oraya. Sonradan düzenleyebiliyorsunuz. Bu WhatsApp'ta yine yok ama Telegram'da yine bulunuyor. Ve son olarak uçtan uca şifreleme özelliği WhatsApp'ta da bulunuyor, Telegram'da da bulunuyor. WhatsApp'ta uçtan uca şifreleme kısmı sadece sohbet kısmı için geçerli. Onun dışında bütün her şeyiniz zaten erişiyor. Şimdi gelelim Telegram'a. Telegram'da böyle şeyler mevcut mu? Öncelikle siz normal mesaj attığınız zaman bu benim attığım mesaj, bu da ulaşacak kullanıcı olsun. Kafamı da bulut olarak düşünün. Yani uygulamanın bulut olarak düşünün. Attığım mesaj geliyor, burada kaydediliyor. Ondan sonra tekrar buradaki kişiye gidiyor. Ama diyor ki kesinlikle içeride şifreli bir şekilde kesinlikle bu mesajları kimse göremiyor. Gizli sohbet var. Gizli sohbette ne oluyor? Fotoğraf gönderiyorsunuz. Direkt karşı tarafa hızlı bir şekilde gidiyor. Buradaki bulunan mesaj hemen ardından siliniyor. Ardından resim ya da video gönderiyorsunuz. Resim buraya geliyor. Burada şifreli bir şekilde duruyor. Karşı tarafa bunun şifresini gönderiyorlar. Karşı taraf şifreyle beraber bunu açıyor. Bunu gördükten sonra buradaki yine resim ya da video silinmiş oluyor. Yani kısacası Telegram'ın çalışma mantığı bu şekilde. Telegram'da ileride böyle bir şey yapacak mıdır bilmiyorum ama yaparsa WhatsApp gibi sonu kötü olur yükseldikten sonra. Yapmazsa da büyük ihtimalle ders alacağını düşünüyorum. Uzun vadeli WhatsApp yerine Telegram kullanımı gerçekleştirebiliriz. Dostlar, WhatsApp konusuna en son bu şekilde değinmek istedim. Çünkü çok boş boş muhabbetleri dönüyor. İşte her şeyinizi ele geçiriyor falan vesaire. Tamam, hani çok abartmaya gerek yok bu kadar. Zaten bunları önceden beri çalıyordu. Hani şimdi mi aklınıza geldi? Neyse dostlar, destek vermek isterseniz alt taraftan destek vermeyi unutmayın. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.